Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün Galatasaray'ımız Kasımpaşa'ya konuk oluyor. Ligin galiba 26. haftası olsa gerek. Takımlar sahaya çıktı. Sagopa Kajmer ve Kamuran Akkor birlikteliğiyle Bir Ateşe Attım Beni şarkısıyla sahaya çıktılar. Şimdi İstiklal Marşı okunuyor. Puan farkını koruduk Fenerbahçe derbisinde. Hafta içi de biliyorsunuz kupada fair play puanıyla bir üst tura kaldık ve Fenerbahçe, Beşiktaş veya Trabzon'dan biriyle eşleşeceğiz. Ben şahsen Fenerbahçe'nin gelmesini istiyorum. Üst üste 30 Mart Beşiktaş deplasmanı, 3 ya da 4 gün sonra da Fenerbahçe deplasmanı oynamış olacağız. Oynaması gerekiyor bu takımın. Çünkü artık haftada bir maça düştü iş. Beşiktaş maçından sonra galiba bay geçtiğimiz haftaya denk geliyoruz. Kasımpaşa deplasmanına gitmeyi istiyordum ama Erdem kardeşime de buradan selam olsun. O da vlog çekiyor. Gitti mi bilmiyorum maça ama belki gideriz buluşuruz gibisinden konuşmuştuk. İnşallah bir sonraki iç saha maçına nasip diyelim. Fenerbahçe maçının ilk 11 ile çıktık sahaya. Beklenen 11 yine. Okan Hoca kazanan 11'i kolay kolay bozmuyor açıkçası. Zaten Mertens'in de dinlenmeye ihtiyacı var. Mertens'in artık sonradan. Geçen sene de bu ligin son düzlüğünde, son 8-9 haftada inanılmaz bir performans vermişti Mertens. Şimdi dinlendikten sonra inşallah tekrar toplayacaktır diye düşünüyorum. Geçen sene de Kasımpaşa deplasmanı Ramazan ayına denk gelmişti ve Carlos Vinicius'un son dakika golüyle inanılmaz bir galibiyet elde etmiştik. Şampiyonluk yolunda çok kritik bir maçtı. 90 dakikaya başladık. Umarım bu maçı da son dakikalara bırakmadan koparır ve yolumuza devam ederiz.
Osimhen yerde kaldı, maçın hakemi avantaja bıraktım dedi.
Oradan bir kart çıkması lazım. Uf. Ulan acaba vurdu mu ya? Şu pozisyonun benzerini Luyindama'ya yapılınca kırmızı görmeyip Diagne Beşiktaş maçında yaptığında kırmızı görmüştü. Hani Arda da söyledi ya. Şimdi Diagne ayağını topa vuruyor ama tehlikeli hareket oluyor. Aynısı Luyindama şimdi Antalya maçında, Alanya maçında yapıyor. Yeteri kadar tehlikeli olmuyor falan. Bizim rakibe bu tarz pozisyonlarda kırmızı çıkmaz abi. Çıkmaz. Şimdi ufak bir Twitter'a baktım. Çağlar abi, Çağlar Soy şiddeti yeterli değil Arda'cığım vol 2 diye hemen yazmış. Ya abi bütün Galatasaray'ın aklına bu geliyor ya. Gelir yani, anladın mı? Bunu yaratan bu hakemler çünkü.
Türkiye'nin orta. Mamadou Fall yaptı ortasını. Davinson Sanchez çaprazdan bir vuruş Muslera.
Aman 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 aman. Bravo Muslera be. Üstüne geldi ama olsun. Gerçekten bu tehlikeli ayak kaldırma hareketinde kırmızı yiyen tek oyuncu Diagne olabilir ya. Ki orada öncesinde bir de topa vuruyor yani.
Barış Alper Yılmaz hareketli. Barış yerde.
Kart hocam. Yok mu kartı? Bu arada az önce Barış'a faul yapan Yasin'miş yine. O da arkadan müdahale. İkinci sarıyı neden gösteremediğini size bırakıyorum.
Victor Osimhen.
Yerde kaldı.
Ulan Osimhen çok attın gibi geldi kendine ama atmamış da olabilirsin ya. Kaleciden önce dokunduysa topa net bir penaltı yani. Ya Osimhen topa vuruyor gibi, ya vuruyor gibi ve penaltı gibi bir pozisyon var orada. Ama değil, belli ki oynatacak. Çok böyle ortada ya. Yani gidiyor. VAR'a gidiyor. VAR'a gidiyor ya.
Gitti Cihan Aydın.
Topa dokunuyor gibi çünkü Osimhen. Osimhen kaleciden önce topa dokunduğu için kaleci bu arada eliyle değil ama Osimhen'in sol ayağına muhtemelen bir müdahale var. Bence düşerken ki kaleci düşerken indiriyor gibi.
Osimhen.
Evet burada. Penaltı pozisyonu ya. Pozisyon sol ayağına. Osimhen'in sol ayağına net bir müdahale var. Net penaltı ya. Osimhen topu kurtarmış.
Pozisyon ekranlarınızda.
Tartışmasız penaltı. İşte Osimhen de böyle bir adam. Osimhen inanılmaz derecede rakipten çok hızlı ve rakipten önce müdahale konusunda çok başarılı yani. Ekmeğini taştan çıkartıyor.
Topu beyaz noktaya bıraktı. Victor Osimhen.
Hadi oğlum. Haydi koçum.
Karşılaşmada 12. dakika.
Osi yatır terse.
İşaret geldi. Victor Osimhen geldi.
Gol be! Gol be oğlum. Bravo. Haydi oğlum. Haydi.
İstanbul'da.
11. 12. dakika 1-0. Çok güzel. Çok güzel. Durmak yok. Yola devam. Bu arada çok kötü penaltı atmış. Yani kaleci tahmin etse tutacakmış penaltıyı. Berbat bir penaltı atmış ya. Git yardıma. Git yardıma.
Neto. Neto topu aldı. Ceza sahasına girdi.
Bravo be oğlum. Aferin be Apo.
Abdülkerim. Barış Alper Yılmaz.
Ya Barış oraya öyle pas mı verilir? İki kişi var orada be.
Sara.
Allah Allah ya. Gerçekten var ya toplu oyunda, set hücumunda falan Barış hiç yok ya. Barış'ın kendini ilk geliştirmesi gereken nokta oyun görüşü ve pas kalitesi. Ya bu ikisi çok gerçekten çok zayıf bir seviyede ya. Ya bu büyük paraları edebilmen için bunları da çok iyi yapabiliyor olman lazım yani. Yani şu an güzel yerleşiyoruz rakip sahaya. Topu güzel çeviriyoruz. Paslaşmalar da güzel. Seti oturttuk ama bir çıtır çok ufak bir yaratıcılık eksikliği var. Ya onu da biraz Gabriel Sara'dan aslında bekliyorum çözmesini ama.
Hayrettinovic'in presi var Eren. Mamadou Fall topu aldı. Eren koştu.
Hayda topa bak nereye gitti be. Kapat, vurdurma.
Brekalo vurdu. Fernando Muslera.
Oğlum Frankie çok acayip açtın önünü ya. Muslera sanki top gelmemiş gibi çıkarmış topu ya.
Tayyip Erdoğan. Barış Alper Yılmaz. Şalay sağ kanatta. Şalay'ın arkasına
Pasa bak. Barış gerçekten ya Barış'ın da dinlenme. Barış da dinlendir hocam. Vallahi dinlendir ya. Ya çocuğa çok fazla bir şey söylemek de istemiyorum. 750 maçtır falan oynuyor ya. Yazın böyle 3 gün falan tatil yaptı sadece.
Gökhan.
Hiçbir şey yok. Kalk Barış, hiçbir şey yok.
Şimdi savunmanın arkasına.
Eyvah, iyi pas, iyi pas.
Hareketlendi. Mamadou Fall çaprazda.
Vurdurma. Bravo Nando be.
Dönen top Frankowski.
Bravo oğlum. Ulan çok iyi kaçtı arkaya ya.
Fernando Muslera'dan arka arkaya.
Muslera son düzlükte performansı arttırmaya karar vermiş galiba. Apo'nun orada dönemeyişi pozisyon verdiriyor. Çok iyi çıkarmış ya.
Fernando Muslera. Victor Osimhen tek başına. Osimhen topa çıkmaya çalıştı.
Yer mi be?
Victor Osimhen iki futbolcu orada. Roland Şalay sol kanattan gelecek Galatasaray.
Offside bırak, elle elle elle. Hadi oğlum. Geç onu, yersin sen onu be.
Süratli. Roland Şalay.
Sen onu yersin. Senin Allah kahretmesin.
Şalay vuruşu
Neyse, korner aldı.
sizden dışarıya.
İrfan Hoca kenarda, Okan Buruk cezalı. Rakip bench'e maymun gibi zıplıyorlar diyen adamla aynı cezayı aldı Okan Buruk ya. Kafayı yersin, kafayı yersin. Yapının kralını oluşturmuşlar. İstedikleri gibi at koşturuyorlar.
Sara. Torreira.
Çok iyi pas, çok iyi.
Şalay.
At artık onu.
Kaleci kurtardı. İnanılmaz bir
Offside mi lan? Oğlum offside yok. Nasıl kaçırdın onu ya?
Yaniotti.
Oğlum Apo nasıl atamadın onu ya? Ellemesi Osimhen boş kaleye yuvarlayacak. Bırak ya.
Tekrar Lemina.
Allah Allah. Bu kadar basit olmaz ama ya.
Da Costa içeri girme hazırlığında. Da Costa şimdi
Yapma. Aa, vuramadı lan. Takıldı, Allah'tan zemine takıldı.
zemine takılıyor.
Ya kalemize gelemeyen rakibi zorla pozisyon verdirmeyelim. Bir de bu kadar basit bir hatayla olmasın ya. Ya basit hatayı yapan da Lemina yani. Nelerin neleri yapan adam. Tamam, hata olabilir eyvallah da bu kadar da basit olmasın yani.
Vignepo vuruyor. Muslera.
Muslera. Ben ağlara yapıştı dedim top. Şu son 2 haftaya kadar ki Muslera bunu ağlardan çıkarmıştı ama inanılmaz kurtardı ya.
Muslera.
Oy Muslera şampiyonluk modunu açmış. Of of of, kurtarışa bak.
Ucuyla inanılmaz
Kurtarışa bak, kurtarışa. Muslera'ya laf edenler bu kurtarışa sevinir mi? Hangi yüzle sevinir bilemiyorum.
kullanıldı. Ceza sahasına doğru bir kafa savunma.
Çok iyi be. Ama şu ikidir kornerlerde çok rahat pozisyon veriyoruz.
İnanılmaz fırsatlar.
Orada bir adam paylaşma konusunda bir sıkıntı var ya da alan savunmasında bir problem var.
Bekleyin dedi. Gabriel Sara. Tekrar Barış.
Ortaya bir daha. Tamam, güzel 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 güzel.
Franco ortasını ceza sahasına arka tarafa. Gol pozisyonu yaptı.
Aa!
Gabriel Sara dışarı yaptı.
Abi nasıl dışarı vurdun bunu ya?
Yakaladığı önemli fırsatlar
Yalnız Frankie var ya, içeriye zehir zemberek bir orta kesti arkaya. Öyle böyle bir inmedi top ya. İki Kasımpaşalı vuramamış. Şalay indiriyor.
indirdi. Sara dışarıya.
Bu late tackle. Hani topa vurduktan sonra gelip ayağa darbe. Bu late tackle'lar falan hiç bize işlemez ya. Hiç ya. 35 dakika itibariyle ben takımı çok beğendim. Sadece kornerde yani duran topta alan savunmasında yani alan paylaşımında biraz sıkıntı mevcut. Bir de bir tane bireysel hata yapıldı. Oradan bir pozisyonumsu bir şey oldu.
Victor Osimhen.
Osimhen sonunda yedirdi, rakibi aldı. Hadi oğlum.
Barış Alper.
Bekle, geldi Frankie, sal önüne. Sal. Çok iyi.
Frankowski.
Dışarı.
Yaptı ortasını arka tarafa.
Elleme ya. Dokunma ya.
Mamadou Fall. Mamadou Fall
Bırakma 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 oğlum. Ulan ne biçim gitti ya.
Mamadou Fall'dan nefis hareketler.
Aman aman aman. Kaç metre top sürdü lan.
Ortasını ceza sahasına Vuramadı, atak sürüyor.
Topa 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 kalk. Kalk, topa vurdu be. Gözünün önünde ya. Hakemin gözünün önünde topa vuruyor yani. Ben de gördüm. Hakem de direkt topu gösterdi zaten. Hocam VAR'ı niye dinliyorsun? Ben onu anlamıyorum şu an ya. Gözünün önünde olan pozisyon topa diye müdahale, sen topu gösteriyorsun. VAR nasıl karışıyor bu müdahaleye? Şu an onu anlamadım yani. Abicim VAR hakemin görmediği pozisyona karışma durumu yok mu? Ben mi yanlış biliyorum? Gözünün önünde topu gösteriyor, topa müdahale diye oynatıyor. VAR nasıl karışıyor ya? Neyi dinliyorsun yani? Oynat abi. Hayır, VAR'dan bir şey beklemesi de enteresan yani.
Davinson Sanchez.
Ver saraya, ver saraya. Ay, inanılmaz bir çalım denedi var ya. Eline çarpmasa inanılmaz bir çalım atmış. Bu arada bu kart değil mi? Ben mi yanlış biliyorum ya? Çok iyi. Sıkar mısın be?
Kaleye baktı. Sara.
Oy, tam vuramadı ama olsun. Ya ilk yarı iki farklı gidersek çok güzel olur ya. Yani şu ilk yarı güzel oyuna 1-0 yetmez abi. İlk yarı bitti. Şimdi az önce bir Twitter'a baktım. Sallamışlar Anadolu takımlarına eziliyoruz falan diye de ben asla katılmıyorum. İlk yarı yani kötü bir oyun yok. Şallay ve Barış'ın yeteri kadar oyuna katkı verdiğini düşünmüyorum sadece. Yani kanatlardan bir yaratıcılık gelmemesi hücumda biraz kısır paslaşmalara sebep oluyor. Hani bir yaratıcılık eksiklik, bunu da Gabriel Sara'dan bekliyorum dedim ya. Bunu ikiye birleri birazcık daha iyi, birazcık daha son final pasını birazcık daha iyi verecek. İşte kanatlardan da bu yaratıcılık gelmeyince, ki gelecek gibi de durmuyor. Maalesef hücumda o işte son final hareketinde başarılı olamadık. Ama ben oyun anlamında kötü olduğumuzu düşünmüyorum. Evet, birazcık ara ara düştüğümüz dakikalar oldu. Rakibin geldiği dakikalar oldu ama abi bu kadar hiç rakibin gelmediği, hiç pozisyon vermediğimiz, tamamen domine ettiğimiz bir futbol, hangi takım bunu yapabiliyor ki yani? Bu kadar abartmanın da lüzumu yok yani. İkinci yarı başlayacak. Burak Yılmaz, Yasin Özcan'ı oyundan çıkartarak başlıyor ikinci yarıya. Kevin Rodriguez'i aldı. Maçın başında ikinci sarıdan kırmızı görüp atılması gereken Yasin Özcan ikinci yarının başında oyundan çıkıyor. Kasımpaşa 11 kişiyle devam ediyor. Twitter'da inanılmaz bir kötü oyun yangını dönüyor. Yani ben asla ilk yarıda söylediğim gibi kötü bir oyun olduğunu düşünmüyorum. Bu kadar abartılacak seviyede bir kötü oynadığımızı asla düşünmüyorum. Tekrar söylüyorum, yaratıcılık eksikliği vardı. Şallay ve Barış bu konuda çok geride kaldıkları için hücum anlamında kısır bir çıtır kısır bir Galatasaray vardı. Ama ben oyun olarak asla kötü durumda olduğunu düşünmüyorum. Bu sosyal medya artık beni çok yormaya başladı. Yemin ediyorum bu sene özellikle bu video işlerine girdikten sonra da yani daha da da beni yormaya başladı. Çünkü çok fazla saçma tiplerle muhatap olmak durumunda da kalıyorum. Yani sıkıyor artık. Vallahi sıkıyor.
Ceza sahasına Neto indirdi. Kafa vuruşu.
Oğlum var ya. Bizim ilk yarıda Şallay'ın Sara'ya bırakmadığı top gibi bıraksa arkadan gelen vuracaktı topa.
Hajdetinovic ortası. Arka Doğru kafayla kale sahası içine. Gol!
Ya bunu yeme işte ya.
Toparlandı.
Bak ilk yarıda da söyledim. Kornerlerde ciddi anlamda bir adam paylaşımı, alan savunması sıkıntısı var yani. Rakip attığı kaç korner attı bilmiyorum. Bütün kornerlerde o kafayı vurdu ya. İlk yarı zaten bir tanesini de yiyorduk. Net bir şekilde yiyorduk yani. Bu sefer arka direkte çok rahat vurdu. İçeri çevirdi. Gol oldu yani. Ya duran toptan yiyeceğimiz az önce bu arada 12 numara ya bırakmamıştı forvetleri. Şimdi tekrar bırakıldı. Bana çevrildi, attı golü yani. Barış tüm hücum setlerini öldürüyor Barış. Ya Barış'ın çıkması lazım. Hareketli. Evet, rakip savunmayı yoruyor. Evet. Ama top bizdeyken yaptıkları hep olumsuz ya. Hep.
Şimdi Barış.
Hadi.
Barış topu aldı döndü. Barış
Çok iyi yere. Yazdın mı? Hadi be oğlum be. Az daha köşeye vur be.
içeriye.
Sık sık. Gol, ananı satayım be. Nasıl çıkardın onu be?
Victor Osimhen'le gole yaklaşıyor.
Ulan gol dedim ya. Vallahi seviniyordum ya. Ya şunu köşeye vur Lemine, bomboşsun be.
Kurtardı.
Oğlum inanılmaz bir top çıkarmış kaleci ya.
Ceza sahasına Sanchez, Osimhen vurdu dışarıya.
Oğlum şu topu yere vurun artık ya.
Victor Osimhen.
Of.
Torreira.
Oğlum niye oraya dönüyorsun Torreira ya?
Hücuma geldi Kasımpaşa. Sol tarafa gönderdi. Brekalo top aldı.
Vurdurma.
Brekalo vuruyor. Savunmaya çarptı.
Şansını s**eyim ya. Sizin şansınızı s**eyim ben ya. Böyle bir şey olmaz ya. Ay balınızı şansınızı s**eyim. Oruçlu ağzımda beni küfür ettiriyorsunuz ya. Lucas niye böyle bir şey yaptın? Sen orada niye o tarafa döndün ya? Apo şaşırtmış Muslera'yı. Muslera'nın alamayacağı top değil. Üf, tam böyle yükleniyorduk güzel güzel. Saçma sapan bir top kaybından gol yedik ya. Hocam net müdahale lazım. Acil, hızlı bir şekilde müdahale lazım. Frankie'yi öne at. Barış Şalay'ı çıkart. Mertens al. Beke Yelert'i al. Ya bunu yapman lazım yani. Barış'ın mental falan da hiç iyi değil. Yani Barış'a da yazık ediyorsun. Barış'a da yazık oluyor bak.
Da Costa, çaprazda, Da Costa, Da Costa şık hareketler son anda.
Oğlum bu kadar kolay çalım yenmez. Bu Da Costa bize geldi mi Messi oluyor. Oldu ya. Tövbe estağfurullah ya. Hadi oğlum çok iyi nokta be. Sara. Sara oradan bir şey çıkartman lazım oğlum hadi.
Gabriel Sara, Sara kale sahasına.
Gol be! Gol be! Çıkacak dedim oradan bir şey hadi. Kim attı lan göremedim. Davinson mu vurdu? Keseceğim, sert keseceğim diyor. Sert. Bravo be Davinson. Bravo oğlum. Ulan en son Lemine mi dokunmuş yoksa?
Fernando Muslera.
Hadi, hadi, at onu!
Osimhen vuruyor.
Gol be! <laughs> Gol be! Victor be!
Osimhen.
Ya! Kudurun köpekler, kudurun. Yedirdi. En son o hareketi savunmaya yedirdi. Ulan atamıyordu. Zor atıyordu onu da. Osi. Daha net atman lazım. Daha net. Geçen seneki maça benzedi. 2 dakikada. 2 dakikada dönüş.
Muslera.
Hey yavrum, inletiyor bizimkiler oraya, inletiyor. İnletiyor oraya bizimkiler. Adanmış hayatların umudu şanlı Galatasaray.
İşte Galatasaray taraftarı.
Ulan şurada bir avuç adam bütün stadyumu inletiyor be.
Birlikte hareketlendi, ayaklandı.
Tam Mertens hazırlanıyor oyuna girmek için dedi. Gol attı. Genelde oyuncu değişikliklerinden hemen önce gol yemekle ünlüyüzdür. Bu sefer attık. Güzel. Bu bazı şeylerin tersine döndüğünün işaretidir.
74. dakika. Ahmet yerde kaldı bu.
Evet hocam. Haydi. Haydi Gabriel oğlum. Sevdiğin nokta. Haydi. Sara. Oğlum yazarsın be. Sara yazarsan var ya inletirim buraya. İnletirim. Frankie de güzel vurabilir ha sanki. Frankie'nin de ayağı temiz ama. Ama Sara baba. Sara o kesmeyi yapıştır ya. Şu topu çatallığı izleyelim ya. Ulan kalecinin üstüne de vurabilir mi?
Hangisi kullanacak? Sara geldi.
Ananın gözü be. Suratına çarptı adamın ya.
Cuesta.
Cuesta ne alaka hocam?
Birazdan değişiklik olacak.
Allah Allah.
Eren gösterildi.
Lemina Eren. Oğlum ne alaka bu değişiklikler ya? Frankie mi sol bek aldı? Üçlüye mi döndün? Ne yaptın hocam? Nasıl dizileceğiz? Abi Cuesta sol bek görüyorum şu an. Neden Jelert varken falan neden Cuesta sol beke atıldı ya?
Can içeride. Muslera çıktı.
Cuesta orada bir boklar yaptı yine. Yani yaptı bir bok ama.
Can ceza.
Ya zorlasalar çıkartırlar penaltı. Vallahi zorlasalar çıkartırlar ya.
Gidiyor.
Hadi. Hadi. Hadi atın bitirin hadi.
Gabriel Sara. Kowski.
Ya verme bir daha Barış'a. Dön sen kendin kes ya. Yapma yapma, atlama.
Da Costa.
Ne oldu?
Abdülkerim. Bekleyin dedi.
Cuesta'nın pozisyonu için çıkaracaklar ya.
Az önce
Ya Cuesta'sının anasını nereden girdin soktun bunu ya? Penaltı falan yok da çıkaracaklar. Zorla zorla çıkaracaklar ya. Ya yok ya, böyle penaltı olmaz hocam ya. Gidiyor izleme ya. Ben biliyorum ya. Of hocam ya. Hay Cuesta'sını ya. Penaltıya bak, güler misin ağlar mısın ya? Cihan Aydın vermemek için direniyor sanki. Sanki vermemek için biraz direnmeye çalıştı ama verdi.
Beyaz noktayı gösterdi.
Ya of. Ya niye bunu sol beke atarsınız abi? Neden ya? Ya Eren kötü de oynamıyor ki. Niye çıkartıyorsunuz? 10 dakikada oynayabilir mi çocuk ya? Tut be oğlum be.
Muslera karşı karşıya.
Muslera. Bu maç tutman gereken maç ya.
Nefesler aynı
Ananı be. Püh. Cuesta ne alaka, ben anlamıyorum. Niye sol bek bu adam ya?
Barış pasını verdi Ahmet'e.
Hadi.
Top aldı şimdi. Barış sağ kanatta. Ahmet önü boşalttı. Şimdi pas Barış'a. Barış ceza sahası.
Ya Ahmet ne kadar kötü pas ya. Ne kadar kötü, ne kadar kötü bir zamanlamada bir pas ya.
Ceza sahasında bekledi. Sanchez sert bir orta.
Gol be! Offside nerede? Ananı offside mi ya? Oğlum Davinson yoktan var etti ya.
Gözü top bayrağını kaldırdı.
Ya çok net önde galiba. Oğlum ne işin var orada ya? Osimhen ne işin var orada ya? Ya atalım derken yemeyelim de. Bir 7-8 dakika falan uzaması lazım.
90. Verildi.
6 ne oğlum ya? Oğlum 3-4 dakikayı zaten penaltı pozisyonunda yedin ya. Ya Barış niye faul yapıyorsun? Barış.
Osimhen. Kafayla indirdi. Ahmet dokundu.
Sağ sağ.
Barış Alper. Yusuf. Victor Osimhen.
Yusuf tövbe estağfurullah ya.
Müdahalede bulundu savunma. Vityan son düdüğü çaldı.
Bitti. Elimizdeki puanları, elimizdeki maçı vermemiz inanılmaz ya. Ya bir şey diyemiyorum ya. Yani var ya, elimizdeki maç 3-2. Neden Cuesta hamlesi? Hiçbir anlamı olmayan bir Cuesta hamlesi. Takılıp düşeceği penaltı yaptıracağı tuttu onun da. Yani var ya, gerçekten diyecek bir şey yok ya. İki maçta Kasımpaşa'dan 6 gol yemek de ancak bu seneki Galatasaray performansına yakışırdı yani. Diyecek bir şey yok. Şu anda cepten yedik. Kötü oldu. Maalesef cepten yedik. Oraya giden taraftarın hepsinin ayağına sağlık, ağzına sağlık. Müthiş destek verdiler. Cuesta'nın Galatasaray kariyeri bu maç itibariyle yani zurnanın zırt dediği yerde oynama noktasına gelmiştir diye düşünüyorum herhalde. Yani şurada şu maçı kaybedecek puanı veren hataya sebep olmak sıkıntı yani. Gerçekten sıkıntı. Son pozisyonda Osimhen geçerdi aslında onu. Nasıl geçemedi onu da anlamadım. Diyecek bir şey yok abi. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki maç Alanya maçı olsa gerek. Deplasman yine. İnşallah o maçta hata yapmayız. Kredimizden, cepte olan krediden bir tanesini maalesef yedik. Umarım devamında hatasız ilerleriz diye düşünmek istiyorum. Bir sonraki deplasman tepki videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.